Şuara suresi yirmi. Kim ahiret kazancını istiyorsa onun kazancını artırırız. Kim de dünya kârını istiyorsa ona dünyadan bir şeyler veririz. Fakat bunun ahiretten bir nasip olmaz. Yani burada ayet, yani dünyalık isterken biz ibadet-i ubudiyetimize, kulluğumuza devam edersek ahirette bir şey olmaz manası değil. Dünyalık olmuş, dünyevileşmiş, tamamen dünyaya dalmış. Allah Azze ve Celle'yi, onun ibadetlerini, helalını, haramını bir kenara bırakmış. Bu şekilde devam edenlere onlara veririz ama ahirette de bir karşılığı olmayacak. Çünkü öyle bir talebi de yok. O dünyalık istiyordu. Allah da dünyalığı verdi. Niye dünya için yalnız dünyalık isteyenler daha çok zengin sorusuna buradan cevap bulabiliriz ayette. Biz onlara dünyalık veriyoruz. Ahirette demeyecek ya Rabbi biraz daha verseydin. Al. Fakat tabi hepimiz kabire kadar gidiyoruz. Kabirden öteye yol yok. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kimin niyeti ahiret olursa Allah onun işini derleyip toparlar. Ahiret olma, ahiretle ilgili Allah'ın emirleri, yani namazımızdır, farzlarımızdır, ibadetlerimizi yapacağız, haramlardan, günahlardan kaçacağız. Ahiret bu. Bu şekilde bir sistemin içerisinde olursa Allah onun efendim derleyip işini toparlar. Dünya onun ardından kerhen de olsa gelir. Yani bir gönlü dünyaya bağlayarak çalışma var. Bir de Allah'ı bağlayarak dünyayı peşinden getirme var. İşte büyükler, alimler, zakirler böyle yapmışlar. Bizim gibi fiziken dünyanın içinde olmuşlar ama gönülleri Mevla ile olunca Mevla dünyayı onların peşinden getirmiş. Biz şimdi dünyanın peşine gidiyoruz. Yetişmeye çalışıyoruz. Gayret koşturuyoruz. Acaba yetişebilir miyiz diye. Dünya ile olan mesafemiz de hiç ne uzuyor ne daralıyor. Aynı mesafede dünya, biz hızlansak o da hızlı, biz yavaşlasak o da yavaşlar. Çünkü ya Allah'ın rızasını alıp dünyayı arkaya koyacağız, o zaman dünya peşimizden gelecek veya dünyayı önümüze alıp peşinden gideceğiz. Şu anda biz peşinden gidiyoruz. Acizane ben peşinden gidiyorum. Onun için Allah rızayı önüne alıp emrettiği ibadet-i ubudiyetleri mükemmel yapıp haramlardan kaçarak dünyayı önünden yetişmeye çalışan değil, Allah'ın rızası üzere devam ederken arkasından dünyayı Rabbimizin koşturduklarından olmayı nasip eylesin. Kimin niyeti sadece dünya olursa Allah onun işini bozup anında da fakirlik damgası verir. Bir kısmına da böyle Efendimizin bir hadisi var.
Dünyadan da Allah'ın takdir ve taksiminden başka bir şey elde edemez diyor. İbn-i Mace hadisinde rahmet Peygamberi aleyhissalatü vesselam yalnız dünyalık olanlarla ilgili de böyle bir bize tarif var. Şimdi hicret olmuş. Hicret eden sahabe efendilerimizin içinden bir tanesi de hicret kervanı ile Medine'ye gelmiş. Demiş ki bir sahabe efendimize, ben geldim ama niyetim hicret değil. Nedir niyetim? Filan kadınla nikahlanmak üzere geldim. Ben onun için geldim. Cenab-ı Peygamber aleyhissalatü vesselam de o gün mecliste, sohbette bu konuyu işlemiş. Kimin niyeti hicretse Allah'a ve Resulünedir gelişi. Kimin niyeti bir kadına ulaşmaksa onun da hicreti kadardır. Yani o kadar sarih, o kadar mükemmel bir tarif ki kimin niyeti Allah'a hicretse, Resulullah'a hicretse onun karşılığında Allah ve Resulünden alacak. Kimin de niyeti hicreti bir kadına ise o da karşılığını alacak. Onun için dünyada Rabbim kendini unutmadan, zatını unutmadan, ibadetleri unutmadan, harama dalmadan, farzlarını yerli yerine getirerek, Rabbimizi hoşnut ederek, dünyalığı da peşinden taşıyan o salihlerin, sıddıkların, ebrarın alakasında olmayı Rabbim hepimize nasip eylesin. Efendimiz Peygamberimizin ehli beyti, Seyyid-i Şühedâ, Hazreti Hamza şehitlerimizin beldemizde, dünyamızda metul ehli tevhidin olanlar, ana baba bütün geçmişlerimizin ruhlarına affı mağfiretlerine dua bekleyen kardeşlerimizin borcu olan ya da derdi olan deva hastası olanlara Şafi ismine şifayı. Ya Rabbi rızan için El Fatiha.